iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ve iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifi üzerinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bütçesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Öncelikle ben de geçtiğimiz yıl bugün aramızdan ayrılan, hakka uğurladığımız Hasan Bitmez kardeşimi rahmetle yad ediyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Türkiye'de sanayinin üç tane koçbaşı vardı. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçten sonra sanayileşmeye başlarken üç koçbaşı vardı. Bunlardan bir tanesi rahmetli Necmettin Erbakan, birisi Şakir Zümre, bir diğeri de Nuri Demirağ. Hani yurdu dört, yurdun dört bir tarafını sardık demir ağlarla derken o tren yolundan bahsetmiyordu. Demirağ'ın bizzat kendisinden bahsediyor. Nuri Demirağ ilk ne imal ediyor biliyor musunuz? Sigara kağıdı. Anadolu'da çok tütün işliyor. Sigara kağıdı ithal ediyor. İlk sigara sarmak için kağıt imal ediyor. Daha sonra eğitimsiz Anadolu okusun diye kalem imal etmeye başlıyor. Ve bundan para kazanmıyor. Zarar etmesine rağmen imalata devam ediyor. Onları da bugün rahmetle ve minnetle anıyorum. Bugün burada ülkemizin kalkınmasında hayati bir role sahip olan sanayicilerimizin karşı karşıya kalmış olduğu temel sorunlardan bahsetmek istiyorum size. Türk sanayisi üretim kapasitelerini arttırmak, istihdam yaratmak ve ülkemizi dünyada rekabetçi kılmak için mücadele ediyor. Ama ne yazık ki bütün bu çabalar birçok yapısal sorun nedeniyle istenilen sonuçları maalesef vermiyor. Türkiye'nin sanayi politikası uzun süredir plansız ve öngörüsüz bir şekilde ilerliyor. Yakın zamana kadar sanayi deyince sanayi Bostancı'daki otosanayi sitesi anlayan bakanlar tarafından da yönetildi bu bakanlık. Maalesef. Teknoloji Bakanlığı'ydı. Telefon açıp kapatmaktan başka teknolojiyle alakası olmayan bakanlar da vardı. O yüzden bu konuda plan bütçede de söyledim. Sayın Bakan'ın eğitimi, kariyeri bize umut veriyor en azından şu anda. iki bin yirmi dört itibariyle yüzde yetmişi aramallardan oluşuyor ithalatı. Çünkü sanayimiz önemli miktarda aramal ithalatına bağlı olarak devam ediyor. Şimdi dövizi baskılayarak tutuyorsunuz ama ihracatçı sanayicilerimiz var. Onlar batıyor Sayın Bakanımız. En köklü şirketler iflas ediyor. Konkordato'ya gidiyorlar. Bakın konkordato ilanlarına, ihracatçı sanayici şirketler birçoğu. Halbuki yapılması gereken enflasyonla doğru orantılı bir kur rejimi. Çünkü ihracatçı sanayicinin girdi maliyetleri artıyor ama enflasyon kuru karşısında, enflasyon karşısında döviz kuru düşük kaldığı için Türk ihracatçısı kaybetmeye devam ediyor.
İşçilik ücretleri meselesi var. Asgari ücret artıyor. Çok da önemli. Asgari ücretli çalışanların on yedi bin iki yüz lira aldıkları sefil bir hayat yaşamak zorunda kaldıkları bu ücretin artması çok önemli. Ama asgari ücretin artması çözüm olmuyor. Çünkü paranı satın alma gücü yok oluyor. Asgari ücret artarken ne oluyor biliyor musun Sayın Bakan? Sanayicinin maliyetini arttırıyor. Dış pazardaki rekabet gücünü azaltıyor. Bazı ülkelerin ürettiği mal bedeli kadar Türkiye'de sanayici işçilik bedeli ödüyor. Böyle ilginç bir durumda karşı karşıyayız. Bir paradoksa girdik, bir türlü çıkamadık işin içerisinden. Sanayici bu şartlarda özellikle Avrupa pazarında hiç rekabet etme şansı yok. Mümkün değil. Finansmana erişiminde çok ciddi zorluklar çekiyor sanayici. Özellikle KOBİ'ler. Bakın, kamu bankalarının durumu Türkiye'de belli. Siyasi referans olmazsa KOBİ'lerin kamu bankalarından krediye ulaşmaları neredeyse mümkün değil. Ama eğer belli bir referansınız varsa üç aylık şirkete yüz yirmi milyon lira kredi alabilirsiniz. Hiç bilançosu olmayan bir şirkete yüz yirmi milyon lira kredi alabilirsiniz. Ama o KOBİ maalesef imalatını devam ettirmek zorunda olduğu krediye ulaşamıyor. Ulaşsalar bile yüksek faiz oranları ve kredi maliyetleri nedeniyle de sorunlar yaşıyor. Bu durum hem ham madde alımları için hem de makine yatırımları ve kapasite genişletme çalışmaları için maalesef imkansız hale getiriyor sanayicinin durumunu. Özellikle ithalata bağımlı aramallarını temin etmekte zorlanan sanayiciler üretim kapasitelerini ciddi anlamda düşürmek zorundalar. Bakın, ben sanayicilik yapıyorum. Dilovası sanayinin yoğun olduğu bir yerdir. Geçen cumartesi Dilovası'ndan aşağı iniyorum. Biz hep hava kirliliğiyle ilgili şikayetimiz var. Bütün her yer bacadır. Kaç tane fabrikanın bacası tutuyordu biliyor musun Sayın Bakan? Sadece üç tanesi. Emin olun. Ara vermek zorunda kaldılar insanlar. Sanayicinin durumu gerçekten zor durumda. Finansman kadar sanayicilerimizi zorlayan bir şey de K D V. K D V mevzuatı sanayiye ve üretime çok büyük yük getiriyor. Sebebi şu, parasını almadığı malın K D V'sini ertesi ay ödemek zorunda. Üç ay sonra vadeli verdiği bir malın yüzde yirmi, artık K D V dediğiniz şey önemli, ürettiği malın yüzde altmış kadar da finanse etmek zorunda kalıyor. Sanayicinin bu durumuna bir mutlaka çözüm bulmanız gerekiyor. Özellikle bu finansman sıkışıklığında. En büyük sorunlarından birisi de Sayın Bakan yüksek enerji maliyetleri. Türkiye'de sanayiciler enerji için Avrupa'daki rakiplerinden bile yüzde otuz kırk fazla maliyet ödüyorlar sanayide. <clears throat> Bu fark özellikle enerji yoğun maliyetleri, üretim maliyetlerini etkileyen sektörlerde hem fiyat rekabetinde sanayicimizi zor durumda bırakıyor hem de üretim konusunda ciddi anlamda üretimi düşürmek zorunda kalıyor.
Sanayi için Almanya, Fransa gibi ülkelerde düşük karbonlu enerji teşvikleri veriyor. Siz de takip ediyorsunuz. Vergi indirimleri uygulanıyor. Türkiye'de ise enerji maliyetleri, yüksek vergiler, maliyetli altyapılar sanayiciyi zora sokuyor. Yüksek enerji maliyetleri nedeniyle küresel rekabetten ciddi anlamda uzaklaştı sanayiciler. İnovasyon ve Ar-Ge'den hiç bahsetmek istemiyorum. Burada başlık da var. Teknoloji yoğun üretim yapan sektörlerde modern ekonomilerin o motor gücü olan inovasyon ve Ar-Ge faaliyetleri <clears throat> maalesef gerçekleştirilemiyor. O E C D ortalama yüzde iki nokta yedi. iki bin yirmi beş bütçesinde bizde ne kadar ayrılmış biliyor musunuz Ar-Ge'ye? Sadece sıfır nokta doksan sekiz. Yani onların yüzde otuzu kadar bir bütçe ayrılmış. Gayri safi milli hasılanın sadece yüzde sıfır nokta doksan sekizi. Bir de burada kalkıp Ar-Ge'den kimse bahsetmesin. Nitelikli iş gücünden bahsetmek istiyorum. Bu alandaki eksiklerimiz sanayinin ihtiyaç duyduğu alanlarda arz ve talebin birbiriyle örtüşmemesine sebep oluyor. Zira sanayide nitelikli iş gücü yetersizliği giderilmeden Türkiye'nin üretimi ve ihracatta rekabet gücünü zorlaması mümkün değil. Eğitim ve iş gücü politikalarının sanayi stratejileriyle bir bütün ele, bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Ancak böyle bir strateji devre iktidarınızda hiç olmadı. Tam tersine mantar gibi üreyen tabela üniversiteleri var. Her gün normal liseleri, meslek liselerini, İmam Hatip liselerine dönüştürürken nitelikli eleman yetiştiren meslek liseleri geri plana itildi. Bir de beyin göçünün artması var. O da sanayi sektörünü çok olumsuz etkiledi. Sistem beyaz yakalıya uygun Sayın Bakan. Üniversiteler beyaz yakalı yetiştiriyor. Ama sanayinin asıl ihtiyaç duyduğu mavi yakalı. Buna da uygun değil bizim eğitim sistemimiz. Mesleki eğitim merkez, mesleki eğitim merkezleri var. O sistem çırak yetiştirmiyor. Çıraklık üstünden vurgunlar gerçekleştiriyorlar. Benim kendi vilayetimde, Kocaeli'nde olmayan çırak ve kalfalar yüzünden beş yüz milyon lira vurgun yaptılar. Olmayan çırak ve kalfalar yüzünden. Diğer illerde de durum böyle. Soru önergesi verdim ben. Soru önergesinden sonra vurgunun büyüklüğünü görünce yeni düzenlemelere gittiler. Ama biliniz ki Türkiye'de hiçbir konuda işlemeyen hukuk bu konuda da işlemediği için yolsuzlukların önüne hiçbir düzenleme maalesef geçmiyor. <clears throat> Hukuk demişken hukukun işveren aleyhine işlediği bir düzenden bahsetmek istiyorum. Öncelikle iş davalarında arabuluculuk mekanizmasını zorunlu hale getiren çok yerinde bir uygulama bu arabuluculuk. Ama ancak mahkemede görülen, burada işveren arkadaşlarımız da var, İş davalarının büyük çoğunluğunun işveren aleyhine sonuçlanması sonucu istihdam yaratmanın önüne geçiyor bu sonuç. Bu sefer kadrolu çalıştıranlar yerine taşeron sözleşmeli personel alımına geçmek zorunda kalıyor sanayici.
Ülkelerin iki bin otuz ajandalarıyla yeniden şekillendiği bu dünyada Türk sanayisinin önündeki asıl en büyük engelden bahsetmek istiyorum. Dünya ekonomisinde daralma var. Bu daralmayı Avrupa'da da görüyoruz, dünyanın diğer ülkelerinde de görüyoruz. Bu maalesef Türk sanayisinde çok ciddi bir anlamda bir yavaşlama içerisine soktu. Avrupa'da özellikle metal sanayi, otomotiv ve tekstilde hissedilir bir daralma var. Türkiye'de etkisini düşündüğünüzde sanayiciyi zor duruma soktuğunu geçtim. İmdat butonuna bastı sanayici, entübe edilmiş durumda. Avrupa'daki bu sanayi. Çünkü Türkiye'nin ihracatımızın yüzde kırktan fazlasını A B yapınca A B'deki bu yavaşlama maalesef Türkiye'yi de olumsuz şekilde etkiledi. Bu iki bin yirmi altı itibariyle plan bütçede de bahsetmiştim Sayın Bakanım. Avrupa Birliği karbon sınır vergisini uygulamaya koyacak. Bu Türk sanayisi için daha yüksek maliyetler demek ve ülkemizin küresel rekabet gücünü zayıflatıyor. Aynı şekilde dijital dönüşüm için de yeterli altyapımız maalesef yok. Türk sanayisinin rekabet gücünü bu da zayıflatıyor. Türkiye'de sanayide dijitalleşme oranı yüzde on iki. Oysa Avrupa Birliği'nde yüzde kırk. Çok gerideyiz. Bu seviyeyi yakalamak için sanayici teşviklere ihtiyacı var. Eğitim programlarına ihtiyacı var ve teknolojik olarak altyapı yatırımlarına ihtiyacı var. O yüzden sanayi sektöründe yeşil dönüşüm ve dijitalleşme artık bir tercih olmaktan çıktı, zorunluluk haline geldi.
Teşekkürler Sayın Türkkan.